Asena'nın soyundan gelen Türkler büyük bir savaşta yenildiler. Yurtları yıkıldı, halkın çoğu kılıçtan geçirildi. Sağ kalan birkaç boy, kadın, çocuk ve yaşlı, bozkırın derinliklerine sığındı. Hikayeye geçmeden önce beğenip abone olur musun? Günlerce süren kaçıştan sonra dağlarla çevrili gizli bir vadi buldular. Burası Ergenekon'du. Dış dünyadan kopuk ama bereketli bir yurt. Orada ateş yakıldı, hayvanlar çoğaldı ve Türkler yeniden yaşam buldu. Ama o vadi dört yandan demir dağlarla çevriliydi. Hiçbir yol, hiçbir geçit yoktu. Yüzyıllar boyunca orada kaldılar. Zaman geçti, halk çoğaldı, yurt daraldı. Bir gün Tanrı'nın sesi rüzgarla geldi. Kurtuluş ateşin içindedir. O zaman Türklerin demircileri toplandı. Dağların eteklerine dev ocaklar kuruldu. Alevler göğe yükseldi, demir kızardı ve sonunda dağlar eridi, yol açıldı. Türkler atlarına atlayıp özgürlüğe doğru yola çıktılar. Rüzgar Asena'nın nefesi gibiydi. O gün Türk milleti yeniden doğdu. Hikayelerin devamı için abone olup beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma.